Yeniçerilerin biliyorsunuz Yeniçeriler Bektaşi. Fakat şöyle anlatılır. Hacı Bektaşi Veli'den dua alarak kuruldu. Fakat bu kronolojik olarak mümkün değil. Çünkü Hacı Bektaşi Veli 13. yüzyılın sonunda vefat etti.
Bunu veli deme, veli de.
Şey ise Yeniçeri Ocağı ise 14. yüzyılın sonlarında kuruldu. Arada 100 yıla yakın bir süre var. Fakat Bektaşilik o dönemde bir kült olarak yaşıyor. Osmanlı Hanedanı bunları Bektaşi Ocağı'na bağlıyor ve Yeniçeri Ocağı'nda da Bektaşi babası var.
Ne ya?
Ve 1826'da Yeniçeri Ocağı ortadan kaldırıldıktan sonra Bektaşilik de takibat altına giriyor. Bektaşi tekkeleri kapatılıyor, Bektaşi babaları sürülüyor. Bektaşilerin mallarına, mülklerine, tekkelerine el konuluyor ve bunlar diğer tarikatlara veriliyor. Yani şeyi bu, Bektaşi.
Ama çok da başarılı olmuyor bence.
Tabii şey olmuş, yani arşivde ben defterleri gördüm, böyle defterler var. Onlar üzerine kitap, Bektaşi tekkelerine el konulma defteri.
Ne defteri? Öyle mi?
1826'dan sonra tabii. Onları Mesut Ayar birkaç arkadaş tez yaptı. Ve şeyi yazıyor, Bektaşi tekkelerindeki kitaplar, diğer eşyalar, tabii hepsine teferruat.
Yapma yahu. Bunlar yayınlandı mı?
Tez yapıldı bir tanesi. Yani defter üzerinden değerlendirme yapıldı. Yani birkaç tane ya bu o defterlerden tez yapıldı diyorum yani.
O ne demek o? Defter metnini yaptılar mı?
Metnini de bir yerde yapıldı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. O yayınlanmadı herhalde tez aşamasında. Tezde olabilir bir Bektaşi defteri. İki defter diye hatırlıyorum ben.
Tez halinde okumuş da onun için kitap.
Yani tez halinde. Çünkü oradan biliyorum şu açıdan.
Çok mühim bu.
Ya devlet 1826'da Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırınca Bektaşiliği de takibat alıyor. Sürüyor birçok Bektaşi babasını. Tekkelerine el koyuyor. Diğer tarikatlara veriyor. Tabii ondan sonra sana şeyi sorayım. Sen onu daha iyi bilirsin. Bektaşilik resmi hal kazanıyor bir de Osmanlı'nın son döneminde.
Nasıl?
Yani şimdi 1826'dan itibaren yasaklı bir hale geliyor. Takibat haline geliyor, yer altına iniyor veya gizli saklı yapılıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Balkanlarda yaşıyor yahu.
Ben nereden bileceğim?
O Balkanlarda yaşıyor hocam, Arnavutluk'ta yaşıyor. Yani şey olarak diyorum, yani mesela resmen yasak.
Hocam resmen yasak ama.
Hala bugün çok canlı yaşıyor.
Çok canlı değil.
Bektaşi
Hocam o başka bir şey ama resmen yasak.
Ha onu söylüyoruz yani.
olabilir.
Hayır diyorum, herhangi bir padişah zamanında affedilme gibi veya yeniden açılma gibi.
Ya ikinci Mahmut'tan sonra resmen yasak.
Böyle bir şey hiç.
Yasak nasıl konmuş?
Nasıl?
Nasıl yasak olmuş? Onu hiç araştıran oldu mu? Sadece söylentidir.
Her
Hayır, ben o defterleri gördüm, onları biliyorum. Yani şimdi bu şudur.
Anlatamıyorum.
el
Ha.
Anlatamıyorum.
konduğuna göre yasaklanmış.
Hocam tahmin olmaz ama. Yani bu tarikat yasaktır diye. Bir ferman bir şey var.
Fermanlara bakmak lazım, fermanlara.
Ya herhalde o demek ki resmen bir yasak yok.
Bakmak lazım. Hayır, benim alanım değil. Ben sadece o defterleri gördüm. Orada gördüğüm şu.
El konan eşyaların defterlerini görmüş.
Bektaşi
Hayır hocam, hayır şeyi soruyorum.
Yeniçeriliğin kaldırılmasından sonra Sultan Mahmud Bektaşiliği bu tarikat artık yasaktır diye bir ferman bilmem ne vesaire bir şey var mı?
Ona bir bakarım. Mesut'un kitabına bakarım.
İşte onun için
Hayır bakarım onun şeyini. Ama benim bildiğim mesela Hacı Bektaş Şeyh'ini Amasya'ya sürüyorlar.
bak sana bir şey söyleyeyim mi ben?
Hı.
Birkaç sene önce
Hı hı.
bir ailenin fermanları mezatta satıldı.
Hı.
Hatta o katalogdan o sayfaları kestim. Şimdi hatırladım dediğini senin. Bak. Zannedersem 1. Ahmet'ten itibaren çok önemli bir Bektaşi ailesine verilen imtiyaz fermanlarıydı bu.
Hı hı.
Ve mesela 4. Murat Alevi Bektaşi dergahına ve şeye kadar Mehmet Sultan Reşad'a kadar geliyordu.
Hı.
2. Mahmut vardı içinde biliyor musun?
Allah Allah.
2. Mahmut fermanı vardı. Onun için
Ama tarih 26 öncesi mi sonrası mı acaba? 26 öncesi mi sonrası mı?
şimdi bir ferman yeni padişah gelince eski fermanı şey yapıyor, yeniliyor ya.
Tamam.
Sultan Reşad'a kadar gelmiş.
Hı.
Demek ki şey yok. Çünkü Yeniçeri Ocağı kaldırıldı deniyor. Kaldırılıyor efendim şey ne derler? İşte bütün taşları tahrip edilmiş. Bilmem öyle bir şey yok. Duruyor. Biz millet olarak onları yıktık. Vandalizm şeyi olarak.
Hı hı.
Ama Sultan Mahmud'un yıktığı bir şey hiç sanmıyorum. Hala duran taşlar var çünkü. Çünkü anlatılıyor bizde. Tek bir taş bırakılmanın dünya kadar var. Ya nasıl bırakılmadı?
Var.
Var.
Bu hikaye de bana öyle geliyor. Tekkelere el konmuş olabilir.
Hı hı.
Bektaş tekkelerine.
Hatta bak şöyle bir şey.
Pardon bak.
Belki şeyhleri de uzaklaştırıldı.
O var,
Bazı
Uzaklaştırılanlar var.
onlar var.
şeyler
Çünkü mesela tekkelerin el konulmasıyla ilgili olarak Mevlevilerin şeyi vardır.
Hı.
Bir tekkeye giderler Bektaşiler. Mevlevi tekkesine.
Hı hı.
Tekkenin biraz huzuru kaçar. Çünkü Mevlevi tekkeleri malum iki çeşittir. Yani sofu tekkeleri bir de Şems kolu olanlar vardır.
Hı hı.
Şems koluna mensup biraz daha
serbest daha.
serbest demeyelim de o başka bir şey işte. Şems kolundaki bir tekkeymiş. Artık şey yapamazlar. Pardon, Şems kolunda olmayan bir tekkeymiş.
Hı.
Hı.
Ters söyledim. Şey falan Şeyh Efendi rahatsız olur ama Tanrı misafir git de diyemiyor. Çareyi şeyde bulur. O şeyde makamda duvarda koca bir Ya Hazreti Mevlana yazıyor. O yazıyı indirtir bir hattata gizli daha büyük Medet ya Hazreti Yezid yazdırır. Onu astırır. Adamlar görünce tuğ lanetullah aleyh diye hepsi kaçar gider. İndir indir eskisini koyun der efendi. Ya Hazreti Mevlana öyle şey yapar.
Kaçırtmak için.
Ailesi anlatırdı.
Hı.
Öyle kurtarırlardı şeyden.
Fakat şeyde Neyse semtini de söylemeyeyim. Ben neyi söyleyeceğim, neyi söylemeyeceğim şey yapmıyorum.
Zaten bu akşam ne söylüyorsunuz ki? Bu arada Ağaç Mustafa Yıldırım bu göz hakkı diyen.
Bir türlü dergahı da var.
Hocam pardon şunu bir şey yapayım.
Türlü dergahı da var.
Söyletmiyor. Ne dergah?
Türlü.
Ne demek o?
Birçok mensup, çeşitli tarikatlara mensup insanların gittiği, kabul edildiği bir dergah var. Cerrahpaşa'da. Neyse, türlü dergah.
Vallahi türlü dergah diye bir şey duymadım ama bazı kişiler vardı tekke tekke dolaşıyorlardı, onlara şeyh türlü derlerdi.
Ben gittim. Gittim ben.
<laughs> Şey türlü.
Ama bu ben gittim yani var.
Şeyh türlü. Böyle şey nasıl dediğinizi anlamadım ya.
Yani gittim diyorum, binasına gittim.
Hayır, tekke ne dergahı bu?
Boştu.
Ne dergahı bu hocam? Anlamadım yani dediğinizi.
Türlü dergahı. Nakşi dergahıydı zannediyorum. Çünkü kubbesindeki süslemelerden öyle anlıyorum. İşte o kadar.
Özellik türlü ne demek yani?
Her tarikattan var diyor.
Her tarikattan giden var. Onun için çeşitli tarikatların gittiğinden dolayı.
Hocam bu faal mi burası?
Efendim?
Faal mi şu anda?
Hayır, ben binayı buldum gittim.
Hocam o şey yoktur ki yani bir tarikata mensup olan başka tekkeye gidemez diye bir şey yoktur ki.
Adı türlü dergahıydı. O kadar, onu söylüyorum.
Onun
Başka bir şey söylemiyorum.
hoca da şey gibi yani
Sır sır.
devlet sırrı gibi konuşuyor bu akşam.
Sır küpü.
Söyle ama sırlar da çok önemli. İznik Çinisi'nin kırmızısı, türlü dergahının ismi ve sandviçin neli olduğu öndeki.
Ama başına neler gelmiş.
Neyse.
Evet, sen
Efendim Ağaç Mustafa Yıldırım kardeşim şaka yaptım anlamıyorsun diyorsunuz şakadan. Ya ben de gölge geçmişe kuru ekmek dedim. Yani ciddi mi söyledim Allah Allah. Nurhan Atasoy'un onu söyleyemeyiz reklama girer.
şey biliyorsun.
Aldı ansiklopediyi.
Tarihçi Şanizade Bektaşi sürgüne gidiyor. Her an beni öldürecekler diye korkudan kalp krizi geçiriyor, ölüyor adamcağız. O dönemde sürgünden dolayı.